Bu da üst düzey adamların zeytinyağlı, e, domatesli kızarmış ekmeği. Evde mal etmesi çok da zor olmayan bir ürün. Şimdi tadım testini yapacağız.
Nasıl? Gelin buraya.
Artık nasıl bir zeytinyağı koydular bilmiyorum ama lezzet açısından ben bunu evde mal edemem, vazgeçtim. Aynı zeytinyağını bulmadan bu lezzeti imal etmem mümkün değil. Ama iyi ki gelip yemiş bulundum. Elbet evde de benzerini yapmayı deneyeceğim. Ee, yemekten önce bu şekilde aperatif gelmesi iyi oldu. Çünkü yemeğe bir anda yüklenip şişmek iyi olmuyor tabii. Dolayısıyla böyle yavaş yavaş öğünü e, bölerek yemek çok daha iyi. İsteyen galiba şişe de isteyebiliyor ya da rehber bize şişeyi bırakın demiş olabilir, belki günün yorgunluğunu atmak istiyordur.
Domatesleri de ekşimsi böyle tatlı domates yani.
San Pellegrino. Evet, şey bizim yaz domatesi dediğimiz domates gibi aynen. Aman Melis, bir şey mi oldu? <laughs> Sağlık olsun.
Değil mi?
Dediğim gibi son derece üst düzey bir lezzet. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bilecek.